Ne? Ona geçme şuradan bu yana geçecek de geçemedi.
Sakın pirinci pahalı falan diye trip yapmayın. Gördüğünüz gibi daha yolda yürünmüyor yani.
Buranın şeyinin hasılı.
Daha işe bile başlamadan
Kim? Ben öte geçmedi ki öteden attım.
çeltik ekeceğiz tarlalarımız.
Sallan olsun. Öyle mi gidiyor mu?
Kaç bakayım. Ay! Kaç yenge.
Nereye kaçayım? Trafik var.
Buranın şeyi çok kötüymüş ya nasıl? Sonra sağlam.
Evet.
Bak.
En zor başa geldi. <laughs> Telefonda düşürecek. Ölecek.
Zaten. Ya bu kamışlar insanı yol var gibi kandırıyor.
Yani iyiymiş ya.
O ablamın dediği gibi.
Ben oradan giderken şöyle sallayıver demem ya gitmedi.
Ha, devlet devlet.
Billi yere koy.
Heh, pirinç tarlalarımız. Böyle ekiyoruz.
Aa, ne kadar kar yapmışlar. Yemin ederim düşeceğim arkın içine.
Bak vallahi şuradan da çıkaramayız ha.
Bırak bırak bırak. Bırak. Sen kendin, sen kendin git bak.
Yani yan basmaya da gidince şimdi geçen her zaman böyle zor olur. Sonra yatakta sen
Nereye bıraktın?
bu kuru yer atsan taşın üstüne. Vallahi şimdi ben de bu.
Survivor. <laughs>
Bu ardına.
Ay!
Vallahi ardına gidiyorlar.
Gerçekten Survivor yaşandı ya. Böyle bir şey olamaz. Bir pilavı yemek için bu kadar şeye zahmete katlanıyoruz.
Ne diyor bu ya? Nasıl ben çetin zannettim.
Evet, yoluna git.
He? Bak şu göl, şu göl. Altındaki göl, onun altı görümcüm.
Siz sen başını mı alamışsınız?
İki, ikisi benim ya.
Şimdi.
Önce tarlaları sürüyoruz.
Babamdaki
Şu sizin, şunlar Ha, adalardaki var.
Sonra çamur haline getiriyoruz. Sonra su doldurup durulanmasını bekliyoruz.
Adam işte. Biri ha, biri halamın o benimki.
Sonra çeltikleri ekip
Tamam, tamam, o da bu bankının sakınlar.
Bu çakırları.
ama asla susuz kalmaması gerekiyor.
Ondan sonra bak atlarında var iki göl.
Biri Kazım'ın altı, biri
Bir göl
Pişirmesi de ekmesi gibi. Çünkü
Benim buradaki gol ki hangisi? Şu mu?
şu mu? Bizim bu göl işte.
Şu, şu ben. Biri de şu.
bu aşağıda var.
Bir tek de aşağıda var.
Bir de bizim üstümüz aşağıda var. Onun altındaki de
Aa, bu bak.
babankinin işte. Bizim üstümüz alt, biri görümcenin, biri bizim Anladın.
Şu aradaki babamınki değil mi?
Aradaki onun altında.
Şu benimki, ortadaki de aşağıdaki selamın.
özümüze döndük ve pirinç ekiyoruz. İstanbul'da yaşadık şimdiye kadar. İnşallah başarırız.
Ha, benimki şöyle.
Şimdi biz şöyle baş mı çalacağız?
Ovalarımız.
Baş çalacağız tamam şimdi.
Başını ne edeceğiniz? Buralara sonra geçen baş yukarı göreceksin adam.
Ha.
Buralar edemez. Şu alınmış yerleri alıyorsunuz. İlave yaptığı yerleri alacağım.
Ne, neyin aldı?
Ama şey alıyorsunuz.
Pisliklerini.
Parasını.
Ama tohumun atman şu Faruk buradan geçeceğini demiş bize.
Şu köpükleri alacağız değil mi Fadime abla?
Ya iki elin bir şey yok da.
Sen sen gettim diyorsun ya. Ha, bırak şimdi.
Bak böyle pırıl pırıl olması
Ya?
Şimdi bizim bura olmaz.
gerekiyor. Şurada biraz köpük var. Onları, o köpükleri
Baş, başını, başını.
pilav yaparken de köpük oluyor. Onları da alıyoruz. Aynen ektiğimiz gibi de pişiriyoruz.
Bir tek baş yukarı
Su üstün örtüsüne kadar su dolduruyoruz.
Zaten biz ona dediydik yapma diye. O da buraları ben yaptım dedi.
Yaptı, emekli emekli diyor.
Yemek ver.
Hiç ölçü kullanmayız biz.
Gördü, kaşını yığdı motoruna.
Ya bu sene diyeyim ben onlara etsin. O kadar emek çekmişler bilmem ne.
Keşke ekmiş, ekseydi bu sene de seni yeseydi.
Ha.
Madem adam bilemedi ekseydi.
Seni yok parasını veririz.
Parasını vereceğiz.
Her hakkını vereceğiz yani. Elin hakkını biz alamayız.
Ha? Ha?
O zaman ben burada beklemem.
Şimdi İsmail abi bizim orada yapacağımız iş ne? Şu işi koyacağız abi.
Ulan kesin olmaz bir şey demeyin sonra.
Ha.
Şu köpükleri toplayacağız.
Bir şey koymadım bir de.
Ha.
Takip
Bunlara kara deniliyor.
Şu an sen gideyim bakayım oraya. Sen
Böcek, çöp ne varsa
Ben alayım mı? Sen bilemiyorsun beni.
Sen bana niye demedin onu?
toplayıp elimizle atacağız biraz sonra.
Başka ben onu götürürüm. Şuradan şöyle ben şunu.